Merhaba, adım Ergün Özfırıncı. Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nda oyuncu olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda komedyenim. Aynı zamanda evliyim. Aynı zamanda ana kuzusu. Aynı zamanda sokak için can atan bir adamım. Buraya gel ne kadar önemsediğimi size göstermek için berbere gittim. Saçıma jöle sürmek istedim. Berber Selçuk, Ergün, çay içer misin dedi. İçerim dedim. Çırağına döndü dedi ki, Ergün abine çay getir, taze bana da getir dedi. Çay bir tek bana geldi. Adana'daki berberler genelde böyledir. Selçuk amca da onlardan bir tanesi. Fotoğraflarını asmış. DiCaprio, Brad Pitt, Kenan İmirzalıoğlu, Kıvanç Tatlıtuğ. Oturtturdu beni koltuğuna. Ergün'üm dedi, hangisi yapayım seni? Ben de imrendim, dedim ki Kenan İmirzalıoğlu gibi yap beni. Kapıdan bir çıktım, Hakkı Bulut. Çok enteresan berber bizim Selçuk. Oyuncuyum. Çoğunuz belki tanıyorsunuz beni. Sinemalarda ve dizilerde yer alıyorum. Sanıyorum kimse tanımadı. Mesela Kurtlar Vadisi Irak diye bir film var. Belki oradan tanır. Kurtlar Vadisi Irak filminin hemen başında. Teşekkür ederim. Kurtlar Vadisi Irak filminin hemen başında izleyenler görmüştür mutlaka beni. Amerikan askerleri mahkumları çırılçıplak soyar. Sonra mahkumları üst üste atar. O mahkumlardan sekizincisi benim. Tanımamanız çok doğal çünkü orada çıplaktım. Soyunsam inanın tanırsınız. Bir film çektim ben. Filmin galası yapıldı. Film bitti. Tebrikleri aldım. Annem de izliyor. Annemle beraber izliyorum. Anneme döndüm dedim ki anne, filmi nasıl buldun dedim. Annem ne dedi? Atlet giydin mi?
Atlet o kadar önemli bir şey. Stand-up yapıyorum. Komedyenim. Fakat stand-up yapmanın en büyük handikaplarından bir tanesi bu işi yapan bir adamın ünlü olması lazım. Bizim Adana'da gazete imtiyaz sahipleri var. Onlar da benim bir an önce uluslararası alanda ünlü olmamı istiyorlar. Bir gazeteci abi dedi ki Ergün, farklı yerlerde farklı stand-up'lar yapmalısın. Dedim ki ne yapayım? Dedi ki oğlum burası Adana, git dedi kebapçıda stand-up yap. Bu fikir benim önceden neden aklıma gelmedi? Gittim bir kebapçıda stand-up yaptım. Sağ olsun benim için ocak kurdular. Onların önlüklerini taktım, headsetimi taktım. üç yüz tane adama bir buçuk saat boyunca üç yüz tane dürüm yaptım. Hem dürüm yaptım hem stand-up yaptım. Stand-up bitince C N N Türk'ün muhabiri mikrofonu eline aldı. Ergün Bey dedi, ilk çıkan seyirciye sorar mısınız nasıldı diye haberlerde kullanacağız dedi. Tabii dedim, ilk çıkana sordum nasıldı dedim. Kardeş biraz soğanlı yapmışsın dedi ya. Adamın aklında sadece kebap kalmış. Sonra bir gazete imtiyaz sahibi dedi ki Ergün, karanlıkta stand-up yap. Evet dedim ya, karanlıkta stand-up, bu benim önce neden aklıma gelmedi? Eski Yunan ve Roma tragedyaları karanlıkta oynanırdı. Gittim Doğal Park Amfiteyatro'da tüm ışıkları kapattırdım. Karanlıkta stand-up. Yalnız ben karanlıkta stand-up yaparken salondan öpücük sesleri, inleme sesleri. Ah, ah. Dedim Mustafa abi ışıkları yak, ışıkları yaktım, bir baktım herkes kucak kucağa. Kullanmışlar beni. O yüzden ünlü olamadım. Zaten Adana'da ünlü olsan ne olur ki? Adana'da ünlü olduğun zaman arabayı üzerine sürüyorlar. Karşıdan karşıya geçerken itimat dolmuş üzerinde. <laughs> Abi seni tanıyorum diyor. Ulan öldürüyordun. Ya da küfrediyorlar. Çok garip Adana'da ünlü olmak. Karşıda beni görüyor. Ergün abi senin ananı avradı. Lan neden? Ben böyle ünlü olmak istemiyorum. Stand-up yapmak, sahnede olmak hakikaten çok güzel bir şey. Ünlü olmak, ünlü olmak bu kadar da önemli mi? Uğur İzgi var mesela şehir tiyatrolarında. Ünlü bir adam. Biz bununla Ramazan etkinliğine gittik Ceyhan'a. Ramazan etkinliği bittikten sonra bir yerde çorba içiyoruz. Herkes Uğur İzgi'ye bakıyor. Ya sonra gittiler dediler ki Uğur, Uğur Bey, Uğur Bey ya sizi tanıyoruz biz dediler. Nereden tanıyoruz? Uğur tabii artist ya. Ha, sinemalardan ya da dizilerden olabilir mi acaba dedi. Herkes Uğur'la fotoğraf çektirdi.
Biz böyle baktık ona. Aynı şey benim başıma da geldi. Stadyum caddesinde yürüyordum. Arkamdan çocuğun biri koşarak geldi. Abi ben seni tanıyorum dedi. Sinemadan ya da diziden olabilir mi dedim. Yok dedi. Sen Hatice ablanın oğlu değil misin dedi. Bu kadar. Tanınmak bu kadar. Stand-up evet. Komedyenlik, tiyatro evet ama stand-up'ın handikaplarından bir tanesi seyirci sana gülmezse ne yaparsın? Bu benim başıma geldi. Gaziantep'te beş yüz kişilik salon dolu. En önde protokol, sayın vali, belediye başkanları, meclis üyeleri hepsi var. otuz beş dakika boyunca anlattım anlattım. Kimse gülmedi. otuz beşinci dakika sayın vali güldü. Sayın vali gülünce, sayın vali dedim ki sayın valim çok teşekkür ederim. Siz gülünce herkes güldü dedim. Sayın vali bana ne dedi? Seninle bilgisi yok, aklıma bir şey geldi ona güldüm dedi. Zor. Yaptığımız iş gerçekten çok zor. Yani aslına bakarsanız Türkiye'de stand-up yapmak çok kolay. Sadece gazetelerin üçüncü sayfasını açıp okusanız yeterli. Aynı zamanda Sokak Hayvanlarını Koruma ve Besleme Kulübü üyesiyim. Sokaktaki hayvanları çok seviyorum. Gündoğdu Vakfı'yla beraber yapmış olduğumuz bir çalışma vardı. Geçen hafta sona erdi. Adana'da kaç tane sokak hayvanı var? Herkese mikrofon uzattık. Herkes çok dedi, çok dedi, çok dedi. İnanın çok değil. Adana'da iki buçuk milyon, üç milyon insan var. Adana'da ilçelerle beraber sadece seksen bin köpek var, beş yüz bine yakın kedi var. Demek ki çok değil. Ama biz kedileri ya da köpekleri gördüğümüz zaman bir yerde ah ne kadar çoklar falan diyoruz ama o kadar çok değiller. Ben de kedi köpek, daha doğrusu sokak hayvanı sevdası çocukluktan başlar. Bizim Bijon diye bir köpeğimiz vardı, kurt köpeğimiz. Ben gözümü açtığım zaman Bijon'un beni yaladığını gördüm. Benim ilk lafım anne baba değildi, Bijon'du. Önce Bijon'u öğrendim ben. Biz babamla, rahmetli babamla çok severdik. Biz yürürdük, yavru bir kedi görürdük, eve getirirdik. Babam onu yıkardı, kurulardı. Sonra papyon takardı ona. Anneme derdi ki bu kedi artık bizimle beraber kalacak. Sabah babamla işe giderdik, akşam gelirdik, kedi yok. Anne kedi nerede? Kedi kapıyı açık buldu, kaçtı derdi.
Biz yine akşam eve dönerken bu kez yavru köpek gördük. Yavru köpeği aldık. Babam onu yıkadı, kuruladı, papyon taktı. Bu artık bizimle beraber dedi. Sabah çıktık gittik, akşam tekrar geldik, köpek yok. Anne köpek nerede? Kapı açıktı, kaçtı. Biz babamla pazar günü balık avlamaya gittik. Su kaplumbağası bulduk. Su kaplumbağasını babam eve getirdi. Niyeyse yıkadı, kuruladı, papyon takmaya çalıştı. Su kaplumbağasını leğene koyduk. Sabah işe gittik, akşam geldik, su kaplumbağası yok. Anne dedim, su kaplumbağası nerede? Kapıyı açık buldu, kaçtı dedi. Ulan bu su kaplumbağasının buradan çıkıp oraya gitmesi üç yıl. Biz mutlaka yolda onunla bir yerde karşılaşırdık. Adanalı hayvanseverdir ya. Rahmetli babam derdi ki Atatürk Parkı'nda Bıldırcın Sevenler Derneği vardı, biz oraya giderdik derdi. Baba derdim, bıldırcınları çok mu severdiniz? Parmağımızı bile yerdik oğlum dedi. Meğer orada bıldırcın yiyorlarmış. Lan o zaman Sevenler Derneği niye kuruyorsunuz? Ben kedi besliyorum. Herkese kedi beslemesini tavsiye ederim. Evde iki tane kedim var. Evde kedi olduğu zaman evinize misafir gelmiyor. Çok rahatız. Sizin evde kimse yemek yemiyor. Paralar cepte. Kediler hayat kurtarıyor ya. Böyle bir de kedi halleri var. Kedi besleyen var mı içinizde? Bir el kaldırabilir mi acaba evinde kedi besli? Utanma ya. <laughs> Kedi besliyorsunuz. Kaç kediniz var? Dört kedi. Size hiç gelinmez. Siz işi garantiye almışsınız. Kapıya yazın girmeyin diye. Ne kadar güzel. Dört kedi. Bende iki tane var. Ya kedi halleri vardı. İsminiz nedir? Gülen. Gülen Hanım, siz de bazen kedilerden korkar mısınız? Şu anlamda. Karanlık, tam yatmak üzeresiniz. Kediniz şöyle yapar. Korkmuyor musunuz? Onlar ruhları falan görüyorlarmış. Oğlum kim var lan orada? Babam mı var benim? Rahat ol. Kediler çok güzellerdir ya. Şimdi ben sokak hayvanlarını çok seviyorum. Daha doğrusu hayvanları çok seviyorum. Empati yaptım son zamanlarda. Tabii eşim biraz abarttığımı düşünüyor ama bence hiç abartmadım. Ben bir sokak hayvanıyım dedim. Sokağa çıktım. İki gün eve gelmedim. Onlarla beraber yedim. Onlarla beraber içtim. Çöp karıştırdım. Çete savaşına girdim. Dayak yedim.
Benim hanım hala abarttığımı düşünüyor. Ulan ne var, hala kaptan yemek yiyorum, ne var yani? Şuraya koy diyorum, oradan ben yerim diyorum. Yalnız bazen abarttığımızı düşünüyorum. Mesela iki sene önce Dünya Kadınlar Günü'nde empati yaptım. Ben kadınım dedim. Ulan hala peşimden gelen adamlar var. Arkadaşım tamam içselleştirdim ama o kadar da değilim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Ee, ya tabii sanat eyvallah da sizden daha bir dakika yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir dakikam var. Son bir dakikada şunu söylemek istiyorum. Seversiniz, sevmezsiniz. Ben saygı duyarım. Hiçbir zamanda kavga etmedim ve etmem de. Ama sevmiyorsanız da, sizin için söylemiyorum tabii. Ya lütfen sokakta gördüğünüz canlıyı, onun da sizin gibi Tanrı tarafından yaratıldığını ve onun da bu dünyada yaşamaya hakkı olduğunu lütfen düşünerek, sevmeseniz de tekme atmayın. Yani bilmiyorum nasıl bir vicdan var o insanlarda. Dediğim gibi kavga etmem. Ama lütfen sizden ricam, e, sokaktaki canları en azından onlar için, süreye de bakıyorum bu sıra. Sloganı en son iki saniye kala söyleyeceğim. Lütfen sevin. Ha, ha, bir kap su bir kap mama. Teşekkür ederim.